Giriş Gümrük İdaresi, bir eşyanın Türkiye gümrük bölgesine ilk kez fiilen girdiği yerde yetkili olan gümrük idaresidir. Kısa ve net tanım. Eşyanın sınırdan giriş yaptığı ilk gümrük kapısı Giriş Gümrük İdaresi'dir. Ne iş yapar? Giriş Gümrük İdaresi, eşya Türkiye'ye girerken aşağıdaki işlemleri yürütür. Eşyanın Türkiye'ye girişini kayıt altına alır. Özet beyanı kabul eder ve kontrol eder. Risk analizi ve ilk kontrolleri yapar. Eşyayı varış gümrük idaresine sevk eder. Gerekirse fiziki muayene veya belge kontrolü yapar. Giriş Gümrük İdaresi'nde genellikle nihai ithalat işlemi yapılmaz, bu işlemler çoğunlukla varış gümrük idaresinde tamamlanır. Örnekle açıklayalım. Eşya Almanya'dan çıkıp Kapıkule Gümrük Kapısı'ndan Türkiye'ye giriyorsa, Giriş Gümrük İdaresi, Kapıkule Gümrük Müdürlüğü. Eşya daha sonra İstanbul'daki bir gümrükte ithalata tabi tutuluyorsa, orası varış gümrük idaresi olur. Nerelerde bulunur? Kara sınır kapıları, limanlar, havalimanları. İlgili kavramlar. Varış Gümrük İdaresi. Özet beyan. Transit rejim. Gümrük gözetimi.